Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi bayan yelek örneği anlatacağım. Örneğimiz için böyle orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. 3 numarada şişim var. Şimdi örneğim bu şekilde, bakın. Harika ve kolay bir örgü. Arka yüzü bu şekilde. Ön yüzü de bu şekilde. Tam bir bayan yeleği. Bebek yeleği de olur, bayan yeleği de olur. Bugün sizlere şöyle iki tane örneğini anlatmak istiyorum. Bir örneğimiz için 5 ilmek arasında da 2 ilmeğimiz var. Toplamda 7 ilmeğe ihtiyacımız var. Bir örnek bir de arası için. Şimdi modelimize başlayalım. Ara ara da böyle sizler için örmüş olduğumuz bu parçayı göreceksiniz. Zaten çok kolay ve zevkli bir örgü. Hemen örneğimize geçelim. Alt ucuna dilediğiniz, sevdiğiniz lastiği yaptıktan sonra modelimize arka yüzden başlıyoruz değerli izleyicilerim. Kenar ilmeğinden sonra bakın iki tane ilmeğimi şöyle düz örüyorum. 2. Sonra 5 tane ilmeğimi ters örüyorum. 5. Yine 2 düz, 5 ters. 2 düz 5 ters olarak modelimize arka yüzden başladık. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Ön yüzde 2 ilmeğimi araşı örüyorum. 5 tane ilmeğimi düz örüyorum. Tam tersi. 3, 4, 5. Yine 2 araşa, 5 tane ilmeğimi düz örüyorum. Sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Örgümün arka yüzündeyim. Arka yüzünde görüldüğü gibi örüyorum. Düzleri düz örüyorum. Tersleri ters örüyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. 2 düz ve sıramı tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzü, örneğimin son sırasındayım.
İki tane ilmeğimi bakın burada yine araşı ördüm. Kenar ilmeğimden sonra. Şimdi burada 5 tane düz ilmeğim vardı. Hemen şu yanından bakın bir tane ilmek aldım. Yanındakini de düz ördüm. Bu ortadaki 3 tane ilmeğimi böyle araşa örer gibi topladım. Kalan bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Hemen yanından bir ilmek çıkartıyorum. Toplamda yine 5 tane ilmeğim oldu. Bakın 2, 4, 5. Arada 2 tane ilmeğimi araşa ördüm. İkinci modele geçiyorum. Önce bir tane ilmek çıkardım. Yanındaki ilmeğini düz ördüm. Sonra 3 tane ilmeğimi araşa örer gibi bir aldım. Kalan bir ilmeğimi düz ördüm. Yanından bir ilmek çıkarttım. Toplamda 5 ilmeğim oldu. Şu an bir örneğim bitti değerli izleyicilerim. Az olduğu için tam net görünmeyebilir. Arka yüze geldik. Arka yüzde bakın görüldüğü gibi örüyorum. 2 düz, 5 tane ilmeğimi ters örüyorum. Aynı birinci sırada başladığım gibi. 2 düz, 5 ters. O arada siz örneğimi yakından izleyin. Ben böyle sıramı tamamlarken. Şimdi ikinci örneğimizi başlıyoruz. Birinci örneğin tekrarı. Sıramı tamamladım. Bakın ön yüze geldim. Ön yüzde de 2 aroşa, 5 düz. 3, 4, 5. 2 aroşa, 5 düz. 2, 3, 4, 5. Yine 2 aroşa. Yani görüldüğü gibi örüyoruz. Ön yüzde de, arka yüzde de. Arka yüzde de 2 düz, 5 ters. Yine arada örneğimi izleyin. Ben böyle sıramı tamamlıyorum. Zaten ön yüze geldiğimizde de ikinci örneğimizi bitirip videomuzu tamamlayacağız.
Hem kolay hem zevkli hem güzel bir örgü. Şimdi örgümün ön yüzüne son sırasına geldim. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi burada araşı örüyorum yine. Devamında bakın şuradan bir ilmek çıkartıyorum. Yanındakini düz örüyorum. 3 tane ilmeğimi araşı örer gibi kesiyorum. Kalan bir ilmeğimi düz ve yanındaki bir ilmek çıkartıp onu da düz örüyorum. Arada iki tane araşı ördüm. Şimdi ikinci modelime geçtim. Bakın yine aynı şekilde önce şuradan bir ilmek çıkarttım. Yanındakini düz ördüm. Sonra 3 ilmeğimi araşı örer gibi kestim. Yanındaki ilmeği düz ördüm ve bir ilmek çıkardım. Onu da düz ördüm. Sıramı bu şekilde tamamladım. Bakın örneğim belli olmaya başladı değerli izleyicilerim. Tabii az olduğu için şimdi farklı gibi görünür. Aslında uzadıkça aynı bu şekilde olacak modelimiz. Arka yüzde 2 düz 5 ters, 2 düz 5 ters. Ön yüzde zaten yine 2 ters 5 düz. Arka yüzde aynı şekilde 4. sırada da bu işlemi yapıyoruz. Bugünlük bu kadar değerli izleyicilerim. Beni izleyen herkese yurt içi, yurt dışı ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.